Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pera Toys'un hazırlamış olduğu Bay Dedektif oyununu anlatacağım. Oyunumuz beş yaş ve üzeri çocuklarımız için uygun bir oyundur. En az bir kişi, en fazla altı kişi oynayabileceğiniz bir oyundur. Oyunun kazanları hız, refleks ve dikkattir arkadaşlar. Oyun kutusunun içerisinden neler çıkıyor onlara bakalım. Arkadaşlar oyun kutumuzun içerisinden birden dörde kadar puanları olan altmış adet kartımız çıkmakta şu şekilde. Toplamda dokuz adet oyun zeminimiz bulunmakta. Bir adet zilimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle orta zemine zili gelebileceği kartı yerleştiriyoruz. Zili de üzerine yerleştiriyoruz. Ee, bu görmüş olduğunuz kartların alt tarafında ok kısmı size bakacak ya da işte karşıya bakacak diye ibareler bulunmakta. Size bakacak olan kısımlar size bakacak. Mesela şunlar şöyle. Orta kısımlar belirlenmiş. Açık renkliler var. Siyah taraflar karşı tarafın oluyor. Beyaz renkle yazılı olan taraflar ise size doğru gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu oyundaki amacımız e, en fazla karta sahip olmak. Oyunu oynarken arkadaşlar bir adet hakem belirliyorsunuz. Bu oyun dışından da olabilir. Oyunun içerisinden biri de olabilir. Hakem belirliyorsunuz. Yani <clears throat> altı kişi oynayacaksınız diyelim. Bir kişi hakem olur. beş kişi oyuna devam edersiniz ya da yedi kişi oynarsınız. Bir kişi hakem olur. Hakem ee, ne yapacak? Kimin önce zile bastığını, kimin kartı gösterdiğini ve kimin alması gerektiğini belirleyecek adalet konusunda. Şimdi arkadaşlar bizim bir puanlık kartlarımız var. Oyun bitiminde en fazla kart kazanan artı puanlar önemli. Şimdi arkadaşlar bizim bir puanlık kartlarımızda görüyorsunuz ki sadece bir tane cisim var. Mesela burada bir sincap var. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bakıyorsunuz. Sincapı bulduğunuz zaman zile basacaksınız. Şu anda hemen hızlıca bir inceliyorum. Şurada arkadaşlar. Zile, önce zile basıyorsunuz, sonra gösteriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar iki numaralı karta geçmek istiyorum. iki numaralı kartta ise arkadaşlar, yani iki puanlık kartta ise iki tane cisim oluyor. iki tane şekli bulduktan sonra zile basıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Eğer doğruysa kartı alırsınız. Hemen bakalım. Bir tane uçurtmamız var. Bir tane de siyah renkte koyun suratı var. Hemen bakalım. Uçurtma ve koyun.
Koyunu buldum. Uçurtmaya bakıyorum şu anda. Heh. Koyunumuz burada arkadaşlar. Uçurtma da burada. İkisini aynı anda bulup gösteriyorsunuz. Puana sahip oluyorsunuz. Şimdi de üç numaralı kart, üç puanlık kartımız var. Burada ise arkadaşlar üç tane şeklimiz var. Şöyle göstereyim. Bu sefer bir kuzumuz var. Ağlayan suratımız var ve traktör var arkadaşlar. Şimdi bunun da yine üç tanesini buluyorsunuz. Bulduktan sonra zile basıp gösteriyorsunuz. dört numaralı kart, dört puanlık kartta ise arkadaşlar dört tane şekil var bu sefer. Ee, bu sefer fen bilimleriyle alakalı şeyler çıktı. Bir iksir, artı işareti, gezegen ve anahtar, ayar işareti çıktı arkadaşlar. Yine dördünü bulduktan sonra zile basıyorsunuz ve gösterdiğiniz zaman karta sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bu oyun. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Oyunu ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.